Çocuklar ne yapıyorsunuz burada? Dolabın önüne niye oturdunuz anneciğim? Dolap bozulur Yaz. Kalkın bakalım, kahvaltı hazırlayalım. Domates alın orada, biber alın, menemen yapalım. Zeynep domates al. Hayır, acı biber getirme Yaz. Acı biber olmaz. En altta şey var anneciğim. Yok, domates getir. Domates. Çay koyalım. Yumurta yapalım. Kıralım, pişirelim. Zeynep bak domates. Evet, domatesi kıracağım kızım. Domates, pardon, yumurtayı kıracağım, domatesi doğrayacağım. Beni de şaşırttınız. Tamam, süt için. Acı, evet Zeynep, bu acı anneciğim, bak bu acı. Acı mı yiyeceksin? Al. Evet, acı anneciğim. Anneciğim hayır, kola en sona, kahvaltıdan sonra. Aç. Anneciğim o çay şekeri, gelir misin? Zeynep çıkma dolabın üstüne. Gel bakalım. Dolabı kapatıyoruz. Gel bak sana ne vereceğim, bak bak. Evet, sana ne verdim bakalım. Bak.
Anne bu.
Onu da kahvaltıdan sonra yiyeceğiz. Yazdan o ne? Kahvaltıdan sonra yiyoruz, tamam mı? Hayır, kahvaltıdan sonra anneciğim. Onu aç. Zeynep'e onu aç. Aç Zeynep'e.